iki bin yirmi bir yılında Hindistan'ın kuzeyinde Himalaya dağlarının eteklerinde yer alan Uttarakhand bölgesinde meydana gelen şiddetli deprem sadece evleri değil inançları da yerle bir etti. Bölgede yüzyıllardır putperest geleneklerle yaşayan halk o sabah tapınakların yıkılışına, putların paramparça oluşuna şahit oldu. Onlar için kutsal sayılan heykellerin hiçbirini koruyamadığını görmek kalplerinde derin bir sarsıntı yarattı. Yüzlerce kişi enkazın başında ellerini açıp ilk defa "Tanrılarımız nerede?" diye fısıldadı. İşte o soru onları hakikate götüren ilk adım oldu. Depremden sağ kurtulan genç bir öğretmen olan Rajiv Kumar yıllardır ailesiyle birlikte putlara adaklar adardı. Fakat o gün gördükleri her şeyi değiştirdi. Tapınağın önünde kırılmış putlara bakarken eğer bu taşlar tanrı olsaydı kendilerini korurdu dedi. Bu söz bölgedeki birçok kişinin kalbinde yankılandı. Rajiv birkaç hafta sonra Müslüman komşusundan Kur'an-ı Kerim hakkında bilgi istedi. Okumaya başladığında sanki içindeki bütün sorulara cevap buldu. Yalnızca Allah'a kulluk edin ayeti ruhunda bir fırtına kopardı. Rajiv kısa süre içinde İslam'ı kabul etti. Onun bu kararı çevresindeki birçok kişiyi de etkiledi. Ailesinden bazıları gizlice Kur'an okumaya başladı. Köydeki insanlar yıkılmış putların yerine artık Allah'ın adının anıldığı bir mescit yaptılar. O günden sonra Uttarakhand'da sessiz bir uyanış başladı. İnsanlar kalplerinde taşlara değil Allah'a yönelmenin huzurunu buldu. Bu olay kısa sürede dünya basınında da yer aldı. Haberlerde deprem sonrası Hint köyünde İslam'a büyük dönüş başlıkları atıldı. O görüntüler Amerika'dan Avrupa'ya kadar yayıldı. İnsanlar dünyanın öbür ucunda yaşanan bu hidayet hikayesinden etkilendi. Çünkü o deprem yeryüzünü sarstı ama asıl sarsıntı kalplerde yaşandı. Bugün o köyde sabah ezanları Himalaya dağlarından yankılanıyor. Rajiv ve köy halkı her namazda secdeye vardıklarında Allah'a şöyle dua ediyorlar: Bizi hakikati görenlerden eyle ya Rabbi. Çünkü o gün yıkılan tapınakların küllerinden Allah'ın nuruyla yeniden doğan bir iman yükseldi.